Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün geniz eti ve bademcikleri konuşacağız. Ameliyat tekniklerindeki yeniliklerden bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Kulak Burun Boğaz uzmanlarından Doktor Erkan Aktan var. Hoş geldiniz Erkan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Erkan Bey, e, bademcik nedir, geniz eti nedir, arasındaki farklar neler?
Şimdi e, geniz eti burnumuzun arka tarafında aslında gözle direkt olarak görmediğimiz bir bölgedeki bir lenf dokusu. Bademcik ise dilimizin hemen arkasında boğazımızın yan duvarlarına yerleşmiş, o da bir lenf dokusu. İkisi benzer dokular aslında. Genellikle de problemleri birlikte neden oluyorlar. Hem enfeksiyonlarında hem de cerrahisinde birlikte hareket ettiğimiz bir lenf dokusu bunlar.
E, tıpta tonsillit diye de adlandırdığımız bademcik iltihabın e, belirtileri neler? Tedavisi nasıl oluyor?
E, genelde enfeksiyon hastalıklarını biz bu bölgede e, geniz eti bölgesinde sinüzitlere sekonder olarak görebiliriz veya geçirilen üst solunum yolu enfeksiyonlarını takiben görebiliriz veya alerjik kişilerde burun tıkanıklığıyla birlikte e, görebiliriz. E, bademciklerde ise hasta toksik, e, ateşi yükselmiş, yutma güçlüğü var, e, yeme içmede problemleri var e, ve e, takatsiz kalmış bir vaziyette geliyorlar. E, onlar da genellikle bir boğaz kültürü yaptıktan sonra antibiyoterapi ile bakteriyel bir tonsillit düşünüyorsak onu tedavi ediyoruz. Adenoiditlerde ise, yani geniz eti iltihaplarında ise altta yatan bir sinüzit var mı, buna neden olan başka problemler var mı, alerjik riniti var mı, geniz eti büyük mü, onları kontrol ediyoruz endoskopik olarak. Ve onların da tedavisini yine antibiyoterapi ile gerçekleştiriyoruz.
E, peki e, bunların ameliyatlarında ne gibi yenilikler var?
Şimdi özellikle geniz eti operasyonları yıllardır hem bademcik hem geniz eti aslında cold knife dediğimiz eski yöntemle küretlerle yapılıyor. Geniz etinde bir küret var, yumuşak damağın altına giriliyor, bastırılıyor, kesiliyor, kanıyor, oraya tampon koyuluyor. Yıllarca biz de böyle yaptık.
Ama son yıllardaki gelişmelerle radyofrekans cerrahi diye bir şey ortaya çıktı. Ee, ve biz koblatör denen bir özel cihaz kullanıyoruz. Ee, bunda burun içerisinden endoskopla girip geniz etini görüyoruz. Ekranda gördüğümüz geniz eti ağız içinden de yerleştirdiğimiz koblatör cihazıyla neredeyse hiç kanama olmaksızın yavaş yavaş tamamını alıyoruz. Avantajları şöyle. E, geniz bölgesinde bir kere artık doku bırakmıyorsunuz. Bir. İki, geniz eti çok büyükse ve arkadan burun içine doğru girdiyse eski yöntemlerle bunu almak pek mümkün değil. O zaman da geride artık doku bırakıyorsunuz. Artık doku kalınca da nüks, yani tekrarlama ihtimali yükseliyor. Halbuki bu teknikte gördüğünüz her yere bu aletle ulaşabiliyorsunuz ve neredeyse sıfır kanamayla hiç öyle tampon mampon kullanma ihtiyacımız olmuyor. Eski teknikte bir bastırma hareketi omurlar üzerine olan etkisi ve mesafeyi ayarlayamamaktan dolayı biraz fazla basarsanız bu sefer çocuklar kalkıp boyun ağrısıyla ortaya ameliyattan sonra çıkabiliyorlar. Halbuki bu teknikte öyle bir şey yok. Ee, biz Florence Nightingale Hastanesi'nde son yedi yıl içerisinde Covid'in bir yılı geçirdiğini, tamamen sildiğini düşünecek <laughs> olursak altı yıl içerisinde dört yüz vakaya falan ulaştık ve sonuçlarımız oldukça iyi ee, ve e, hiçbir şekilde başka bir tekniği kullanmadan e, yapıyorum ben bu ameliyatları. Geniz eti bölgesinde çok daha emin oluyorum. Herhangi bir kanama olmuyor. Kanama olursa kanama kontrolüm bu aletle daha kolay oluyor. Yine aynı koblatör aletini bademciği çıkarırken de kullanıyoruz. Ee, bir öğrenme eğrisi var. İşte otuz kırk vakalık bir öğrenme eğrisinden sonra gayet güzel yapılabiliyor. Ameliyat sürelerini de yirmi dakikalardan on dakikalara kadar indirmiş vaziyetteyiz. Ve aynı cihazı bademcik ameliyatı için de kullanabiliyoruz. Bademcik ameliyatında da iki farklı şeyimiz var. Bir tamamını almak ya da bademciği tıraşlayarak, halk arasındaki adıyla tıraşlayarak küçültmek. Özellikle uyku apne cerrahisinde.
Çok güzel. Ee, peki ameliyat sonrası e, takip nasıl oluyor?
Genellikle ameliyattan sonra birinci haftada biz kontrole çağırıyoruz. Herhangi bir sıkıntısı var mı çocuğun diye görmek için veya erişkin kişinin. Ve birinci haftada orada epitelizasyonları, sağlıklı dokuları görmeye başlıyoruz. E, çocuğun da yeme içmesi özellikle bademcik ameliyatından sonra tamamını aldığımız vakalarda yedi ila onuncu güne kadar uzayabiliyor tedavinin, e, iyileşmenin sonlanması. Ama kişiden kişiye Fark ediyor. Bu üç günde canavar gibi ortalıkta dolaşan çocukları da görebiliyoruz. E, bademciğin küçültüğü dur- durumlarda ise ertesi gün neredeyse hiç bademcik ameliyatı olmamış gibi e, çocukların e, rahatlıkla hareket ettiklerini görüyoruz. Küçültmeleri biz daha çok uyku apnesi, yani gece rahat nefes alamayan ama bademciği iltihaplanmayan çocuklarda veya çok küçük çocuklarda tercih ediyoruz. Ama e, küçültmelerdeki bir tek handikapımız var. Ertesi gün çok rahatlar ama ailelere iyi tembihlemek lazım. Bunlar ileride bademcikler geçireceği enfeksiyonlarla tekrar büyüyebilir. E, bize sorun çıkarırsa almak gerekebilir diye bilgilendirmekte fayda var.
Çok teşekkür ediyorum. Erkan Bey'e verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.